İyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Bugün sizlere öyle mükemmel haberlerim var ki bir an önce haberlere geçelim diyelim. Tabii sizlerden de isteğimiz bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenmeyi, yorumlamayı ve hala da kanalımıza abone değilseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve şimdi sizlerle beraber haberlerimize geçiyoruz dostlar. Bugün Hamas bir açıklama yaptı. Hamas dedi ki bu rehine takasları vardı. Taylandlı rehineler Erdoğan'ın çabalarıyla serbest bırakıldı açıklamasını yapmış. Ama İran'da diyor ki sadece Erdoğan'ın değil bizim de çabalarımız var. İki taraftan da açıklamalar gelmişti. Şöyle ki İsrail ile Hamas arasındaki anlaşma kapsamında ikinci esir takası yapılmış. Hamas on üç İsrailli ve dört Taylandlı rehineyi, İsrail ise otuz dokuz Filistinli mahkumu serbest bırakmıştı. Hamas'tan yapılan açıklamada İzzettin El-Kassam Tugaylarının çatışmalara insani ara mutabakatı kapsamında on üç İsrail esiriyle yedi yabancı uyruklu Uluslararası Kızılhaç Örgütü'ne teslim ettiği belirtilmiş. Hamas Telegram hesabından yapılan açıklamada şunları söylemiş. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çabalarına yanıt olarak Gazze'deki Taylandlı esirler serbest bırakıldı denilmiş. Şöyle ki Erdoğan'ın MİT'e talimatı sonrası yapılan görüşmelerin ardından Taylandlı esirler serbest bırakılmış. Hamas'ın bu yaptığı açıklamaya ithafen İran'dan da bir açıklama gelmiş. Öte yandan İran Dışişleri Bakanlığı ise Tayland'da esirlerin İran'ın kendi girişimleri sayesinde serbest bırakıldığını açıklamış. İran Dışişleri Bakanı Sözcüsü Nasır Kenani, Gazze'de yedi Ekim'den bu yana başlayan çatışmalardan bu yana Tayland Dışişleri Bakanı'nın ısrarla İran, İran Dışişleri Bakanı'na esirlerin bırakılması için talepte bulunduğunu anımsatarak Dışişleri Bakanımız Tayland vatandaşı mahkumların serbest kalması için girişimlerini başlatmış, esirlerin adı ve bilgilerini içeren kağıdı Hamas'a teslim etmiş açıklamasını yapmış. Sözcü şunları da söylemiş: Hamas talebimizi memnuniyetle karşıladı ve ateşkesin ilanıyla birlikte bazı Taylandlı tutuklular serbest bırakıldı açıklamasını yapmış. Bir yandan Hamas esirleri bırakan Hamas diyor ki Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çabalarıyla oldu. Bir taraftan da Hamas'ı desteklediği söylenen İran diyor ki yok, Erdoğan'ın destekleriyle, girişimleriyle olmadı. Ee, İran'ın destekleriyle oldu. Sizce kimin desteği ya da iletişim aracılığıyla bu e, Tayland'da esirler serbest bırakıldı diyelim. Sonra bu az önce haber sitelerimize düştü. Yemen'de e, bir milyardere ait gemi zaten vurulmuştu. Dün ben sizlerle paylaşmıştım. Yemen yakınlarında bugün de az önce de Yemen yakınlarındaki Aden Körfezi'nde bir petrol tankerine el konulmuş. İstihbarat kaynaklarına göre gemi İsrail'li bir milyardere aitmiş arkadaşlar. Dün bir İsrail milyardere ait gemi vurulmuştu. Bugün de Aden Körfezi'nde el konulmuş. Hem esir takasları oluyor hem de e, savaşın da devam ettiğini de dile getirelim.
Şöyle, bu aralar fokur fokur kaynayan İyi Parti ile ilgili önemli kişilerden önemli açıklamalar var. Bakın, İyi Parti sözde muhalif bir parti ama şu an fokur fokur kaynıyor. Milletvekilleri istifa ediyor. Olur reklam işlerini yapmış. E, ihraç istemiyle sevk edilenler var. yüz otuz iki milyon lira yok ortada. Bugün şöyle ki İyi Parti'nin önemli bir ismi e, kimdi? E, İyi Parti'nin kurucu kurular üyesi e, bir açıklama yapmış, demiş ki Akşener seçim gecesi kahkaha atıyordu demiş. Çok önemli bir haber. İyi Parti'de üçüncü olağan kurultay öncesi yönetime yönelik muhalif çıkışlar yaptığı gerekçesiyle ihraç edilen eski Disiplin Kurulu Başkanı Ethem Baykal, Tele bir canlı yayında çok konuşulacak, böyle sizleri şaşırtacak iddialarda bulunmuş. İyi Parti'deki Dikbayır tartışmasına ilişkin değerlendirmede bulunan Baykal, yirmi sekiz Mayıs'taki seçimlere de değinmiş ve şunları söylemiş. Akşener seçimi kaybetmekten memnundu diyen Baykal, seçim gecesi genel merkezde kahkaha atarken, yani Meral Akşener seçim gecesi merke, genel merkezde kahkaha ederken istifaya davet etmiştim. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını kaybetmiş bir genel başkan kahkaha atar mı ifadelerini kullanmış. Kendisi zaten masayı da terk etmişti ve önemli bir isim diyor ki ben kendi gözlerimle şahit oldum. Muhalif bir lider, muhalif olduğunu iddia ediyor. Hatta işte bu bir deklarasyon da imzalanmıştı. Bu diğer partilerin, altılı masadaki diğer partilerin de Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı olacaktı. Ama Akşener seçimi kaybetti ama niye kahkaha attı? Sizce Akşener acaba Erdoğan'a mı çalışıyor, AK Parti'ye mi çalışıyor? Bunu da sizler yorumlarsanız program sonunda sizlerle beraber bakacağız. Zaten yine İYİ Partili önemli böyle bomba gibi bir iddia var. Ben zaten sokak röportajlarına da çıktığım için bu halkın nabzını biliyorum az çok. E, bunu da biliyoruz ki bazı partiler bazı anket firmalarına para vererek işte bizim adımızı daha ön plana çıkarın, oy oranımızı yüksek gösterin gibi e, açıklamalarda da bulunuyordu, isteklerde de bulunuyordu. Bugün araştırmacı Kemal Özkiraz, eski Avrasya Araştırma Bakanı Kemal Özkiraz da, Özkiraz da bazı açıklamalarda bulunmuş ve şunları söylemiş. on dört yirmi sekiz Mayıs seçim sürecinde İyi Parti tarafından oy oranlarının anketlerde yüksek gösterilmesi karşılığında kendisine para teklif edildiğini iddia etmiş. Özkiraz, İyi Parti bana böyle bir teklif yapmıştı. Hem de Ümit Dikbayır yapmıştı. Kimin selamını göndermiş? Meral Akşener'in selamıyla kendisine para teklif edilmiş. Ben bunu o dönem kabul etmedim iddiasında bulunmuş.
Ve demişler ki Kılıçdaroğlu kazanamayacak şekilde göster. İttifak açısından asıl problem şuydu ki birinci istekleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun asla kazanılabilecek bir oy oranında gözükmemesiydi. Bana bunu niye bugün açıkladın diyecekler olabilirler. Ben bunu o gün gittim Kemal Kılıçdaroğlu'na anlattım. Ekran görüntüsünü gösterdim ve şunları söylemiş. Efendim böyle bir talep oldu benden. Ben bunu ortağıma danışacağımı söyleyerek ayrıldım. WhatsApp'tan yazabilmek için elimde bir kanıt olsun diye dedim ki benim bir ortağım yok. Ortağıma danışacağımı söyleyerek ayrıldım ve WhatsApp'tan teklifini tekrar ettikten sonra Ümit Dikbayır'a bunu yazdırdım. Bu ekran görüntüsünü de gittim Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne koydum. Şöyle ki Kemal Kılıçdaroğlu da bu olaydan sonra İyi Parti'nin benden istediği şeyleri yapan başka anket şirketleri çıkınca beni tekrar çağırdı. sekiz Eylül'de kürsüye çıkarak ey kıymeti kendinden menkul araştırmacılar diyerek bir konuşma yaptı. O konuşma İyi Parti'den Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacak aday olarak lanse edilmesi için İyi Parti'nin teklif yaptığı araştırmacılara yapılmıştı. Peki diyecek ki hani bana soracaklar neden şimdi bu açıklamayı yapıyorsun, ona yönelik de bir açıklaması olmuş. Onu da aktaralım. Neden mi bu açıklamayı şimdi yapıyorum? Kemal Kılıçdaroğlu'na bunu açıklamak için defalarca izin istememe rağmen ittifak ruhuna zeval gelmemesi için bunu bana açıklamama izin vermedi. Ben de açıklamadım. Artık Ümit Dikbayır poşetlerle anketçilere para verildi dedikten sonra bunu açıklamak lazım ki sektörün içinden birisi olarak temiz olan insanların kimler olduğu bilinsin. İyi Parti'nin de bu seçim foyaları yeni yeni ortaya çıkıyor. Kendileri iktidarı eleştiriyorlar. Yok iktidar kanallara bizi çıkarmıyor, T R T'ye bizi çıkarmıyor. Ana akım medyada biz çıkmıyoruz. İşte AK Parti diyordu ki muhalif seçmen özellikle İyi Partiler anket firmalarını destekliyorlar. Anket firmaları AK Parti'nin oyunu fazla çıkartıyor. Para yiyorlar. Bilal Erdoğan şunu yapıyor, bunu yapıyor diyordu. Biz görüyoruz ki aynısını Meral Akşener de yapmış. Ümit Dikbayır da şimdi Meral Akşener'e muhaliflik yapıyor. Ama şunu da yapmış. Meral Akşener'in selamıyla Kemal Özkiraz'a para teklif etmiş ve demiş ki bizi iyi bir oranda çıkar. Hatta ana muhalefet olarak bizi göster ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu da kazanamayacak aday olarak göster. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun da işte bu anket firmasının sahibi de demiş ki hani bunu açıklayalım. Kemal Kılıçdaroğlu da demiş ki ittifak ruhuna zeval gelir. Bunu şimdi açıklamayalım. Vallahi Kemal Kılıçdaroğlu'nu ben zaman zaman eleştiriyorum. Zaman zaman eksik bulduğum yanları var, olumlu yanları da var. İşte burada sırf seçimin kazanılması için böyle çatlakları o zaman dile getirmemesi de bence takdire şayan bir hareket diye düşünüyorum. Bilmem sizler de farklı şeyler düşünüyorsunuzdur. Onları da yan, e, söylerseniz, yorumlarsanız haberimizin sonunda sizlerle beraber Okuruz. Buğra Kavuncu'dan da bugün bir açıklama geldi. Zaten Ümit Dikbayır demişti ki Meral Akşener'in oğlu elektrik mühendisi, reklamcılıkla herhangi bir alakası yok. Ama bütün seçim işlerini, seçim reklamlarını o yaptı. Artı kendi ekibine el altından İyi Parti poşetleriyle paraları dağıttı açıklaması gelmişti. Buna yönelik Buğra Kavuncu da bir açıklama yapmış. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Buğra Kavuncu, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in oğlu Fatih Akşener hakkındaki iddialarla ilgili açıklama yapmış. Kavuncu şunları söylemiş. Fatih Akşener'in sadece on dört Mayıs seçimleri öncesi parti kampanyasının iletişim çalışmalarına gönüllü destek verdiğini belirterek kampanyanın özellikle görsel iletişim süreci partinin dinamiklerine daha hakim olmaları bakımından kendileri de partili olan iç bir ekip tarafından yürütüldü. Fatih Akşener de bu süreçte başka birçok gönüllümüz gibi tamamen gönüllü ve sadece dışarıdan bir bakış sağlamak amacıyla kampanyadaki görsel iletişim çalışmalarına destek sağladı açıklamalarını yapmış. Yani Buğra Kavuncu'nun yaptığı açıklama beni kendim olarak böyle bir e, tatmin etmedi. Çünkü bakıyoruz Kemal Özkiraz'a da Ümit Dikbayır tarafından paralar gitmiş. Yani ben bunu kendi açımdan söylüyorum. Büyük ihtimalle Ümit Dikbayır'ın bu açıklamaları, iddialarının doğru olduğunu düşünüyorum. Tabi ilerleyen zamanlarda ne olur? İyi Parti bu açıklamalardan sonra, bu parti içindeki kaos ortamından sonra yerel seçimlerde oy kaybeder mi? AK Parti ile bir ittifak yapar mı? Ya da İyi Parti seçmeninin özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi yerlerde hangi adaya oy verecekleri beni çok merak uyandırıyor bende. Bence kendilerine yakın olan adayı gösterecekler ve İyi Parti'den de bu parti içinde yaşanan bu olaylardan sonra yüzde iki, yüzde üç, belki de yüzde dörtlük, yüzde beşlik bir oy düşüşünün de yaşanacağını ben tahmin edebiliyorum diyorum. Şöyle ki diğer bir haberimize geçelim. Diğer bir haberimiz, kendisi hala daha içeride haksız bir yere tutuluyor. Selahattin Demirtaş bugün Selahattin Demirtaş Tahir Elçi anısına bir şarkı yazmış arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Selahattin Demirtaş yirmi sekiz Kasım iki bin on beş tarihinde katledilen Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi için Elçiye Ağıt isimli bir şarkı bestelemiş. Gazete Duvar'ın haberine göre Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Demirtaş bu şarkıyı bestelemiş. Sözleri de Demirtaş'a ait olan Elçiye Ağıt adlı şarkıyı aynı zamanda avukat olan Mercan Argunağa seslendirdi. Elçiye Ağıt ilk olarak yirmi yedi Kasım Pazartesi günü yirmi otuzda Mercan Argunaga'nın, çok ilginç bir soy ismi var, Argunaga'nın YouTube kanalında yayınlanacakmış. Şarkı daha sonra Spotify ve e, Deezer gibi e, so, e, müzik platformlarında da yer alacakmış. Selahattin Demirtaş da biliyoruz ki hala daha içeride Anayasa Mahkemesi, Avrupa Birliği'nden de işte Türkiye diyorlar ki bırakın bırakın ama kendisi de bırakılmıyor. Özellikle son genel seçimden sonra da kendisi herhangi bir böyle siyaseti bıraktığını iddia etmişti, açıklanmıştı. Herhangi bir tweet de atmıyordu. Ama onun da işte Tahir Elçi'ye bir şarkı bestelediğini söylüyoruz. Biz de buradan Tahir Elçi'ye Allah rahmet eylesin diyoruz. Kendi de masumca bir insan, Diyarbakır Barosu Başkanı, Kürt, önemli entelektüel bir insan, bir aydın ama maalesef ki katledildi ve hala sekiz yıl geçmesine rağmen hala da katilleri ortaya çıkmadı diyelim. Diğer bir haberimize geçelim. Diğer bir haberimiz de ekonomiyle alakalı bir şey. Hepimiz işçiyiz, emekçiyiz arkadaşlar. Hepimiz muhakkak ki şu anki Türkiye'nin ekonomik koşullarında çok böyle ekonomik anlamda çok zor şartlar yaşıyoruz. Kimimiz kiramızı ödeyemiyor, kimimiz elektrik faturasını ödemiyor, ödemiyor. Öğrenciler artık geçinemedikleri için ek iş yapıyorlar okuldan, bazen geçinemeyenler maalesef ki sağlık sorunlarıyla cebelleşiyorlar. Lakin Veli Ağbaba bir açıklama yapmış arkadaşlar. Bugün demiş ki Cumhurbaşkanlığı bütçesi iki bin yirmi dörtte iki katına çıkacakmış ve yapılacak günlük harcamanın da artacağını söylemiş. Şöyle ki Ağbaba iki bin yirmi üçte altı nokta altı milyar olan Cumhurbaşkanlığı bütçesi iki bin yirmi dört yılında on iki nokta üç milyar liraya çıkacakmış. Artış oranı yüzde seksen beş ve saray önümüzdeki yıl günde otuz üç nokta altı milyon, saatte bir nokta dört milyon, dakikada ise yirmi üç bin lira para harcayacak. Yani önümüzdeki yıl sarayın dakikalık harcaması iki asgari ücrete eşit olacak demiş. Ağbaba bu bütçede yedi bin beş yüz lira verdiğiniz ikinci el ayakkabı, üçüncü el gömleğe mahkum ettiğiniz emekli yok. on üç bin altı yüz seksen dört açlık sınırı altında yaşayan asgari ücretli yok. Kadro bekleyen işçi öğretmen yok. Enflasyon altında ezilen memur, şiddet gören doktor yok. üç bin altı yüz ek gösterge sözü verdikleriniz yok. Peki ne var? Sizce ne var? Faiz geliri elde edecek rantçılar var. yüz altmış iki milyar lira ödeme yapacağınız müteahhitler ve şehir hastanesi patronları var. Bütçesi bakanlık, bakanlıklardan bile daha çok olan Diyanet var. Cumhurbaşkanlığının makam aralar, arabaları ve koruma giderleri var. Trollerin bütçesi var. Trollere aktarılan milyarlarca lira var sözleriyle tepki göstermiş. Yani iki bin yirmi dörtte dakikada bu sarayın harcanacak para yirmi üç bin lira. Ben bu haberi size iki dakikada sunduğumu düşünürsek ben haberi sunana kadar önümüzdeki yılda iki dakikada bu sarayın masrafı tam kırk altı bin T L olacak arkadaşlar. Düşünün, ben burada çıkacağım. Hani bu programın başında diyoruz ya yayınımızı beğenin, şunu beğenin, bir dakika geçiyor. Ben bu bir dakikayı söyleyene kadar sarayda yirmi üç bin T L harcanacak arkadaşlar. Hele ki Türkiye'nin bu ekonomik olarak zor şartlarında bunun E, ileriye yönelik yerel seçim süreci olacak. Bu yerel seçim sürecinde insanlar ne yapacaklar? Darboğaz var. Asgari ücrete zam gelecek. Asgari ücrete zam gelmesiyle beraber bu defa hayattaki ürünlere de zam gelecek. Kiralar artacak. Daha gelmeden dün ben sizlerle paylaşmıştım. Vergilere, cezalara zam geldi. Ehliyete yeni zamlar yolda. Ekmeğe zam geliyor, sigaraya zam geliyor. Ama işte sarayın dakikalık harcaması da yirmi üç bin lira olacak arkadaşlar. Bunu da aktaralım diyelim. Sonraki haberimize geçelim. Sonraki haberimiz işte yerel seçimlerle alakalı. Özellikle AK Parti'nin İstanbul'a çok büyük bir önem atfettiğini biliyoruz sizlerle beraber. yirmi yıl onlar da beraberdi. Sonra iki bin on dokuz yerel seçimlerinde H D P'nin de desteğiyle muhalefet kazanmıştı. İşte AK Parti'de bugün bir teamül yoklaması yapıldı. Acaba kimler arasında olur? altı tane de başvuru olmuş. Şöyle ki iki isim konuşuluyor. Bu iki isimden biri olacak. Başka kimse olmayacak. Kimmiş bu iki isim? Onlar da sizlerle beraber aktaralım. Ee, yer alan bilgilere göre, gazete Duvar'da yer alan bilgilere göre partililer ne diyecek bilinmez ama birçok adayın konuşulduğu kentte son günlerde konuşulan isimler ikiye inmiş. Birincisi e, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, ikincisi de eski Çevre ve İklim Değişikliği Bakanı İstanbul Milletvekili Murat Kurum olduğu arasında belirtiliyor. Yerlikaya'nın aday yapılmasını gerektiğini söyleyenler şu açıklamalar yapmışlar. İstanbul'u mutlaka almalıyız diyorsak hata yapma lüksümüz yok. Ali Yerlikaya İstanbul'u iyi biliyor. Bize oy vermeyen seçmen açısından da kamuoyu algısı çok iyi, karşılığı var. İcraat hizmet odaklı kampanya açısından da avantajlı bir isim denilmiş. İşte eski Bakan Murat Kurum'un aday olmasını gerektiğini savunanlar da şunları söylemişler. Kurum'un Karadenizli, genç ve icradan gelmiş bir siyasetçi olmasının avantajlarına dikkat çekilmiş. Hatta Kurum'un İstanbul'da yaptığı çalışmalara dikkat çekenler bakana git çalış denilmiş. Yani bunun öncesinde bir hazırlık yapıldığı da ortada denilmiş. Siyaset her zaman sürprizlere açık, ancak bu iki ismin dışında birinin adaylığı da şu an söz konusu değil. Ya Ali Yerlikaya olacak ya da Murat Kurum olacak. Özellikle <coughs> bu Ali Yerlikaya'yı savunanlar, yani onun aday olmasını savunanların da tek temel gerekçesi, biliyoruz ki Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı olduğundan sonra bu hem e, mafyalara, bu kaçakçılara, bu ters işler yürütenlere yönelik bazı operasyonlar yapmıştı ve hala da yapıyor. Buna yönelik bazı bu muhalif seçmende de böyle bir hoşnutluk kazanmış durumda. Bu da yirmi dokuz Ekim'de yanılmıyorsam Atatürk'le ilgili bazı bir video paylaşmıştı. C H P'li seçmenden de büyük e, böyle olumlu tepkiler almıştı. Bunun da etkisi olabilir. E, bunu da daha önce e, yalanlamıştılar. Ama ilerleyen zamanlarda ne olur? Yeni İçişleri Bakanımız İstanbul Belediyesi için aday olur mu olmaz mı bilinmez. Bu da ilerleyen zamanlarda gözükecek diyelim. Sizce olur mu olmaz mı? Özellikle İçişleri Bakanlığı'nda bir yumuşamaya gidiyor Süleyman Soylu'nun ardından. Sizlerin fikri nedir? Bunu söyleyelim. Hele bir de Ali Yerlikaya ile Ekrem İmamoğlu yarışırsa bu İstanbul'da yemin ediyorum seçim süreci var ya, nasıl geçer düşünemiyorum. Hele bir de Ekrem İmamoğlu'nun kaybettiğini düşünün seçimi. Of, bu defa gelsin C H P'de Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu'nun işte bu genel başkan seçimi yarışı olur. İnanılmaz böyle bir zamana doğru evriliyoruz arkadaşlar. Şöyle bu yerel seçimden giderken özellikle anket firmasında sizlerle beraber paylaşmıştık. Paylaşmıştık. Bugün asal, asal araştırma düzeltiyorum. Yeni bir anket yayınlamış arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber paylaşalım. Bu pazar demiş ki İstanbul'daki seçmene şunu sormuş. Bu pazar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi olursa oyunuzu hangi partiye verirsiniz diye sormuşlar. Şimdi sizlere oranları söyleyeceğim, şaşıracaksınız. AK Parti yüzde kırk altı nokta altı, Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk bir, H D P Y S P yüzde üç nokta iki, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde üç, İyi Parti bir nokta sekiz, diğer partilerde yüzde dört nokta dört. Birincisi H D P Y S P artık geride kaldı. Yeni bir isim var, H D P ve H D P'nin İstanbul'da kilit bir böyle öneme sahip olduğunu biliyoruz. Anahtar niteliğinde bir şey. Bunun yüzde üç nokta iki olarak gösterilmesi de çok ilginç. Bültenin başında da söylemiştim, bazı partiler, Kemal Özkiraz da dedi ya, bana geldiler para verdiler. Acaba Asal araştırma şirketini de kim fonluyor acaba ki burada bazı partiler çok düşük gösterilmiş diyelim. Sizce H D P İstanbul'da yüzde kaç oy oranına sahip? Biz de buradan bir anket yapalım. Biz de araştırma yapalım. Dürüst Bakış Araştırma Şirketi olsun. Sizler de H D P'nin özellikle İstanbul'da oy oranını yazarsanız bizler de böyle bir e, sizlerden fikirlerinizi alalım. Son zamanlarda bu Pervin Çakar, kendisi ünlü soprano ve bir Kürt olduğundan dolayı kendisi bazı mecralardan çok böyle olumsuz tepkiler almıştı. Özgür Özel gitmişti, dinlenmişti ve elini öperken bir kare vermişti. Bununla ilgili sunucu Kübra Pardan da işte o dünyaca ünlü bir sanatçı değil, ben tanımıyorum tarzı açıklamalar yapmıştı. Bugün özür dilemiş ve şunları söylemiş arkadaşlar. Şunları söylemiş. Kübra Par T V yüz kanalında yaptığı yayın sırasında C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Kadıköy Süleyye Operası'nda dinlemeye gitti ve operanın bitiminin ardından saygı amacıyla e, elini öptüğü uluslararası alanda tanınmış soprano Pervin Çakar hakkındaki sözleri gündem olmuştu. Ne demişti? Yayın sırasında klasik müzik konserlerini takip etmeye çalışan bir gazeteci olarak Çakar'ın adını hiç duymadığını söylemiş. Konuyla ilgili İstanbul Devlet Senfoni'den ve Opera Bale'den sanatçıları aradığını da anlatmıştı. Par daha sonrasında hayır biz de adını bu vesileyle duyduk. Aslında bu kadar, bu kadar Başarılı bir sanatçı olsaydı muhakkak duyardık. Hem İstanbul'dan hem de Ankara'dan bizim Opera Bale Genel Müdürlüğümüz kendi e, işte bunlara sormuş. Her ünlü olmadığını kendisi açıklamıştı. Bununla ilgili bu Kübra Par'a da böyle tepkiler gitmişti. Bugün de sosyal medya hesabından bir açıklama yapmış ve şunları söylemiş. Anlıyorum ki demiş, yorumum hem bir kırgınlığa yol açmış hem de kastını aşmış. Sayın Çakar'ın kimliği ve Kürt olmasıyla ilgili kesinlikle bir ilgisi yoktu. Böyle bir yanlış anlaşılma, yanlış anlama geldiyse açıklıkla özür dilediğimi belirtmek isterim. Yorumumun etnik kimliğiyle ilgili bir ilgisi yoktu. Haksızlık olarak algılandıysa özür dilerim ifadelerini kullanmış arkadaşlar. Kübra Par da yaptığı açıklamanın yanlış olduğunu e, anlamış ki e, özür açıklamasını yapmış. Küb- yani Pervin Çakar'ı çok araştırmak istiyorlarsa Beyoğlu Belediyesi'ne gitsinler. Orada ona ödül verilmiş, Anadolu Ajansı'nın haber kaynaklarına baksınlar. Orada da böyle dünyaca ünlü diye bahsedilmiş. Ama işte iktidarın sevmediği kişiler nasıl bir Kürdün yanına gidip onunla konsere gitse, bir dirsek temasına geçse, aha bunlar terörist dediği için insanlar da böyle açıklamalar yapıyorlar. Ama buradan kendisine tebrik ediyoruz ki en azından özür dilemek de bir erdemliktir. Böyle bir büyüklük göstermiş. Biz de buradan Kübra Par'a artık böyle şeyler yapmamasını rica ediyoruz diyelim. Son olarak yeni muhalif liderden de bazı açıklamalar gelmiş, özellikle yerel seçimlerle alakalı. Özgür Özel demiş ki İstanbul, Ankara ve Aydın Büyükşehir Belediyelerinin mevcut başkanlarını yeniden aday göstereceğiz açıklamasını yapmış ve yerel seçimlere ilişkin bazı açıklamalarda bulunmuş. Önceki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilan ettiği, bizim de sahiplendiğimiz üç büyük, üç Büyükşehir Belediye Başkan adayımız dışında kimseye verdiğimiz bir söz yok. Verilmiş bir sözüm var. Yerel seçimlerde başarılı olmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız açıklamalarını yapmış arkadaşlar. Hangi şehirlerde tekrardan hatırlatalım. İstanbul, Ankara ve Aydın'daki başkan, şu anki görevde olan başkanlarla devam edecekler. Ama işte özellikle İzmir, Mersin, Adana gibi böyle büyük metropollerde özellikle